Şimdi ilk soruyla başlıyoruz. altı yüz kilometre saat hızla giden bir uçak varmış. Ee, yani bir saatte bu arkadaş bir saatte altı yüz kilometre yol alıyor. Bir saat kaç dakika? altmış dakika değil mi? altmış dakikada bu arkadaş altı yüz kilometre gidiyormuş. Ne kadar kötü yazdım. O zaman bir dakikayı bulabilirim. Bir dakikada altı yüz altmışa böldüm, on kilometre gider bu arkadaş. Ama bana otuz saniye lazım. Bir dakika on kilometre, yani altmış saniye on kilometre ise otuz saniye bunun yarısıdır, yani beş kilometredir. Bu uçak otuz saniyede beş kilometre yol alıyor. Yani A B'yi alıyordu otuz saniye. Demek ki buranın uzunluğu kaç kilometreymiş? beş kilometreymiş. Burada problem var mı? Anlaşılmayan bir şey var mı? bir saatte altı yüz kilometre, altmış dakikada altı yüz kilometre, bir dakikada on kilometre, altmış saniye on kilometre ise otuz saniye beş kilometre. Var mı problem? Yok. Peki. Şimdi ben işin çok kolay kısmı kaldı geriye. Ne yapacağım ben şimdi burada? Çok kolay. Zaten bana Cemile ile B noktası arasındaki mesafe soruluyordu. Yani x soruluyordu. Buradan Pisagor yapıp x'i bulacağım. X'in karesi artı beşin karesi eşittir onun karesi. Pisagor. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. X kare artı yirmi beş eşittir yüz. yirmi beşi karşıya attım. Eksi yirmi beş. X kare o zaman yetmiş beş. O zaman x kök yetmiş beş. Kök yetmiş beş de beş kök üç yapacak. Yani cevabımız Bursa olacak gençler. Herkes anladı mı? Problem var mı? Lütfen bak, anlaşılmayan bir şey varsa lütfen bana sorun. Lütfen, lütfen.